Sabunu dün unutmuşum bir şeyde. Yaylada Mustafa.
Selam sevgili dostlar. Bugün Gökçedoğan Göleti'ndeyiz. Burada internet olmadığı için canlı yayın yapamıyorum. Video çekiyorum. Sonra paylaşacağım. Kargı indiğimde paylaşım yapacağım. Harika bir manzarası var buranın. Geçen gün Kargı'da, Çorum'daki yerel gazetelerden biri Saklı Cennet diye paylaşmıştı burayı. Gerçekten harika coğrafyası olan bir yer burası. Benim de çok sevdiğim bir mekandır. Her yaz buraya Kargı'ya geldiğimde buraya gelmek isterim. Ve gelirim de. Harika bir yer. Ormanın içinde çok güzel bir gölet. Geçen yıl kanoyla gezmiştik bu göletin içinde. Burası Sinop'la, Boyabat'la Kargı arasında bir yer. Yani Boyabat sınırları içerisinde de olabilir. Harika bir doğası var. Sulak bir bölge. Burada acayip her yerde çeşme var, sular var. Bu göleti besliyor. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Harika. Yukarıya doğru böyle gölet. Yukarıdan işte bu karşıda görünen o orada bir vadi var. Vadiden doğru küçük bir akarsu geliyor, besliyor burayı. Akşam güneşi de o kadar hoş düştü ki gerçekten müthiş. İstanbul'dan bu yaz 2 haftalık bir programla geldim. Her hafta ya her gün başka bir mekandan, Kargı'nın başka bir güzel ortamından böyle canlı yayınlar yapmaya çalışıyorum. Burası işte burada dediğim gibi internet yok burada. Telefon çekmiyor. Böyle bu videoyu çekiyorum. Kargı'ya indiğimde paylaşacağım. Sevgiyle kalın dostlar.